Allah razı olsun, ne diyeyim. Yetişmeseniz hepimiz ölmüştük şimdi.
Sırf sen değil cümleten ölmüştük. Belki bütün mahalle.
Yok yok, merak etme baba. Tüp sağlam. Tufanı da şimdi...
Hüsnü! Hüsnü, orada mısın? Cevap ver.
Buradayım baba, buradayım, iyiyim. Bir şey yok. Tufanı diyordum, ambulansa aldılar şimdi.
Bırak şimdi Tufan'ı. Sen nasılsın?
İyiyim ben, başım döndü bir an. İyiyim şimdi. İyiyim şimdi.
Olan o günahsız garson çocuğa oldu.
Gözümüzün önünde gitti çocuk. Yazık. Bahar elinden geleni yaptı ama işte.
Vallahi bütün gece onu düşündüm. Keşke kucaklayıp çıkarsaydık çocuğu. Kurtulurdu belki.
Ya benim aklıma gelmedi mi sanıyorsun? Ama o kadar insan vardı orada. Dursun delirse, rastgele ateş etmeye başlasa kim bilir kaç cenaze çıkacaktı.
Siz doğru olanı yaptınız. Bu Tufan'la Dursun meselesini de en az hasarla atlattık. Sizlere geçmiş olsun.
Öyle tabii.
Asıl başka bir meselemiz var şimdi. Asım artık cezaevinde değil.
Ne? Nasıl baba, kaçmış mı?
Hayır, hastaneye kaldırmışlar. Kalp krizi geçirmiş tecritte.
Yalan. Kesin numara yapıyordur şerefsiz.
Bir sakin Selin, sakin.
Ya neyin sakini Mesut, Allah'ını seversen. Cemal dışarıda. E şimdi Asım da dışarıda.
Dışarıda dediğin hastanede. Mevcutta olarak hastanede. Başında jandarmalar var.
Arkasında örgüt var diyoruz bu adamın ya. Adam tehlikeli diyoruz.
Onun tehlikesi bize sökmez, tamam mı?
Bize sökmez öyle mi?
Öyle.
Ya adam evine kadar girdi. Az daha garibi öldürüyorlardı. Bize sökmez öyle mi Mesut? Hayret bir şey gerçekten ya.
Kız saklı usta. İki memur dikelim kapıya.
Ya yok artık. Polisin kapısına polis koruması. Selin'in kapısına dikelim çok lazımsa. Adamın derdi bebek zaten.
Ya adamın derdi sensin. Umut'a bir zarar vermez ki, ne yapacak ona? Ama seni eline geçen ilk fırsatta öldürecek. Hayır sen neyin cengaverliğini yapıyorsun anlamıyorum ki.
O evde tek başına yaşamıyorsun Mesut. Sen kendini korudun diyelim. Tunç'tan nasıl bekleyeceksin aynı şeyi? Bugünden itibaren sabit memurlar bekleyecek evin önünde. Konu kapanmıştır, tamam.
Tamam.
Bir şey mi diyecektin?
Koruma ile ilgili mi? Yok baba. Demeyeceğim canım. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Tamam.
Ben şu Asım'la konuşayım diyorum. Hazır yakında hastanedeyken.
İyi olur. Selin'i de al yanına. Evet.
Size kolay gelsin çocuklar. Biz Hüsnü'yle yemeğe çıkıyoruz.
Ha, öyle mi?
Ben ısmarlıyorum, korkma. Gel, <laughs> hadi. Hadi kolay gelsin.
Telsiz neyse.
Hadi.
Hadi
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Aa, Reşat hocam ne tesadüf. Burada mıydınız siz de?
Pek tesadüf değil aslında.
Değil tabii. Geç, geç otur. Otur hocam, otur. Rahatsız olma. <laughs> Evet.
Siz mi aradınız hocayı? Bir sorun mu var?
Onu siz söyleyeceksiniz bana Hüsnü.
Hiç bana bakma. Alakam yok.
Kaçıncı evre Hüsnü?
Anlayamadım baba.
Oyalamayalım birbirimizi Hüsnü. Uzun süredir halsizsin, yorgunsun. Üzüntüden, stresten deyip geçiştiriyorsun. Ama bana sökmez. Ben senin ne dertlerle boğuştuğunu gördüm kaç senedir, değil mi? Ama seni hiç böyle görmedim. Bugün Reşat Hoca'yı aradım. Aklımda bir şeyler var, sorup fikrini alacağım. Eskiden en cevval haliyle birine bir şey mi oldu diye telefonu açan adam, sanki kabahat işlemiş çocuk gibi bir an evvel telefonu kapatma derdinde. Bir şey sakladığı aşikar.
Senden korkulur müdürüm.
Bitmedi. Boynundaki bant tam tiroid bezinin üstünde. İğneli biyopsi yapıldı muhtemelen. Kanser bulgusuna rastlanmasa bu işlem yapılmaz, değil mi? Şimdi bir daha soruyorum Hüsnü. Kaçıncı evre?
Daha bilmiyoruz baba. Testlere göre bakacaklar ama doğru. Kanser dediler bir kere.
Anladım. Kimsenin haberi yok, değil mi? Evdekiler, ekip.
Yok baba, söyleyemedim.
Tamam. Oğlum, bakar mısın buraya? Evet, ne yiyoruz?
Afiyet olsun.
Sağ ol, al, sağ ol, sağ ol.
Yememişsiniz abi.
Tokum sağ ol. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Ben müsaadenizi isteyeyim.
Estağfurullah hocam.
Bir yandan nasıl söylesem rahatladım. Artık sadece ben bilmiyorum meseleyi. Yüküm hafifledi. Eksik olmayın Rıza Bey.
Sağ ol. Sen de eksik olma hocam, sağ ol.
Her zaman.
Hastamız sana emanet.
Elbette. Görüşmek üzere.
Sağ olun hocam. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Evet. Neden kimseyle paylaşmadın Hüsnü? Bizle, ailenle. Bu meret öyle tek başına atlatılacak bir şey değil. Herkesin desteğine ihtiyacın var.
Biliyorum baba ama söyleyemedim. Evdekiler bilse yıkılırlar. Çoluk çocuğu geç, bizim eşek sıpaları, Zeliş, Nazike bile kaldıramaz. Daha Suat öleli ne kadar oldu? Ona alışamadan nasıl diyeyim babanız kanser çocuklar. Perişan olurlar Rıza Baba. Yeni yeni gülmeye başladı yüzümüz. Bak torun da geliyor. Kısmet olur mu kucağıma almak bilmiyorum ama.
Aa, böyle deme hemen. Daha her şeyin başındayız. Peki ekiple neden konuşmadın? Biz ne zamandır dertlerimizi saklıyoruz birbirimizden?
Söyleyemedim baba. Hasta muamelesi görmek istemedim. Fazladan üzerime titreyecek herkes. Gözümün içine bakacaklar her dakika. Devriyede, orada burada. Bir şey yaptırmayacaklar bana. İyice işe yaramaz hissedeceğim kendimi.
Sen de dedin ki bir doktorun bilsin bir de ben. Kendi başıma halledeyim. Kimsenin ruhu duymasın, öyle mi?
Biraz öyle. Böyle daha rahat boğuşurum diye baba.
Bana sorarsan halt etmişsin. Peki şöyle yapacağız. Ailene, ekibe ister anlat ister anlatma. Ya da ne zaman hazır hissedersen kendini o zaman konuş. Sen bilirsin. Ama benden bir şey saklamak yok. Tahlil, hastane, gidişat neyse ben bileceğim. Ne biliyorsam da aramızda kalacak. Söylememe gerek yok herhalde, değil mi?
Estağfurullah Rıza Baba.
Sen bizim kıymetlimizsin Hüsnü. Ne badirelerden döndük beraber, ha? Bunu da atlatacağız, göreceksin.
İnşallah baba, inşallah. Ama atlatamasak da en kötüsü de olsa içim rahat biliyor musun? Ailem üzülür, çocuklar, dostlar. Ama kimseye kötü hatıra bırakmadan çeker giderim. Zamanla acısı geçince bir Hüsnü Çoban vardı derler. İyi adamdı, hatırlayan bir an gülümser. O da bana yeter.